قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله منك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Hocamızın ve yavrusunun akrabalarına, eşine, dostlarına, arkadaşlarına sabrı cemiller ihsan eylesin. Nasıl bilirsiniz? Mümine olarak yaşadığına şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şimdi kız evladımızın cenaze namazını Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Buyurun ben
Şöyle şey yapın.
Ayak tarafını verdim.
Kapının yanına gel sen. Tamam mı?